Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bu videomda arkadaşlar Skyblock'tayız gene, o zaman direkt başlayalım. Şimdi hemen gelelim. Şimdi benim tahtaya gerek bana ama yok. Şu dursun şurada. Tahtayı nereden bulurum? Sandık için de bu yetmez ki. Nereden buluruz? O ağacın büyümesi lazım. Başka da nasıl yaparız bilmiyorum. Bu videomda arkadaşlar XP farmı yapacağız. Mob farmı. Bir dakika hemen. Şimdi bunu yapabiliyor muyuz? Bilmiyorum onu ya. Şimdi şunları alalım da hele. Hele şunları bir koyayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Dur 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 blok var. Tamam. Ondan sonra suyumuzu alalım. Şunları koyalım. Tamam mı? Tamam. Ondan sonra tuzak kapısı da lazım ya. Şöyle mi tuzak kapısı? Bu gidişle olacak iş değil bu. Böyle olur mu bu iş ya? Bu gidişle bu iş olmaz. Bu ne la? Ulan birazcık adam malzeme verir be. Şey var mı la? Ana burada şey bundan var. Bakalım bir içine. Sonraki sayfa dedim. Lan hiçbir şey yok mu burada? Yok. Ne yapalım? Daha yavaş yavaş başlayalım bari. Şuradan şurası iyi mi? İyi. Burası huni gelecek. Üstüne sandık gelir. Ya da şuraya sandık gelir. Şurası boş kalır. Bir blok daha çıktım. Şöylece 2 böyle hop. Tamam. Güzel oldu. Şimdi şuradan bir tane kazma yapalım. Biz bu gidişle yukarı gidersek orada ölürüz. Ne olacak başka? Şunu da şöyle yaptım mı? Tamam. Şimdi o zaman direkt başlayalım biz oraya ya. Şuradan Çıkalım. Burası 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Şimdi 22 yaptık. 22 yaptık da böyle kıralım ya bunu. Böyle kenardan çıkmanın bir anlamı yok. Şimdik buradan burayla beraber 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 blok olacak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 buraya. Buralara da aynısını çekelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 2, 3, 4, 5, 6, 7 dedim. Şimdi gene aynısını 2, 3, 4, 5, 6, 7. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tamam bura. Buraların dört tarafında aynı şekilde çekelim. 3 oldu burası, 4 oldu, 5, 6, 7 diyelim biz buna. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tamam. Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar burası böyle oldu. Şimdi bunun kenar kısımlarını yapalım. Ondan şuralarda hızlıca yapalım o zaman. Şuradan şöyleydi. Böyle miydi? Bir tek blok çekelim. Şöylece. Heh. Burası iki blok olacak galiba. Daha ben tek çekiyorum. Niyeyse o da.
Sonunda ya. Ulan şu ağacın büyümesini sabahtan beri bekliyorum. Lan balta nerede? Lan 2 saat bekledim bekledim. Olmadı. Bu nasıl ağaç? Hay ben böyle ağacın tamamına koyayım emi. Böyle ağaç mı olur? Ya sunucuda var ya, bu oyundaki ağaçta var. Ananı satayım. Daha biz tuzak kapısı yapacağız. Ondan sonra daha çok şey var ya. Şuna bak. 4 tane yapabiliyorum. 4, 6 tane yapabiliyorum da. Ulan zaten bir köşesi 8 blok. 6 tane tahtayı ben ne yapayım? Ya 2 saat bundan büyümesini bekleyeceğim. Bu mob farm biter mi ya? Şuradan blok kıracağız da. Lan blok kırana kadar zaten kazma bitti. 2 saat uğraşıyorum ya. Bu ne lan? Gel bakayım buraya. Şuna bir bakak. Bu ne? Çok saçma ya. Ada dedim. Ada üyelere ada silme, ada sıralama. Adanı ayarla diyor. Heh. Menü diyor. Ada kilit ayarları, temel ayarlar neymiş? İzinler, yardımcı, adı sahibi, üye. Boş ver, hiç onları kurtaramıyorum. Hiçbiri bizim işimize yaramayacak. Bakayım şöyle. Warp yapısı yazalım. Kasalar dedim ve beni oraya ışınlansın. Evet diyor. Bu. Ya şuraya oy vereyim ya. Açalım bari bu videoda. Oy ver dedik. Panoyu kopyala. Hemen arka plandan ben vereyim onu. Bir dakika.
Oh be, sonunda. Dur geri kapatalım şunu arkadan da. Tamam. Şimdi açabilir miyim? Açtım. Ne geldi? Hiç gelmeseydin daha iyiydi. Şimdi sıradaki sandık. Bu neymiş? Bu galiba. Açtım. İyi, gene idare ederler. Bu nerede burada? Burada bastım lan. O güzel. Elmas. Şans diyor. Şans. Bastım. Ananı satayım. Elmas bloğu geldi. Gene mi toprak geldi lan? Bunda var mı toprak bakayım? Şans kasası. Toprak yok. Acaba bundan ne geldi lan? Bir dakika ya. Şans kasasına bastım. Oğlum bunda blok da yok. Bunda blok da yok. Bu nasıl iş? Allah Allah. Bu işte bir sıkıntı var da. Hadi bakalım. Şöyle girdim. Ada diyelim. Adamıza gidelim.
Adana hoş geldin.
Tamam. Bu çankları ben niye açtım? Ondan sonra sıradaki sorumuz da bunlar nasıl büyüyecek? Şunlar dursun. Tamam. Tamam. Bunlar bitti. Şimdiki devam. Burayı böyle böyle kıracağız. Ne yapalım? Bir şekilde bir şey yapacağız buraya. Anca lapis veriyor zaten. Lan lapis vereceğine kırık taş ver ya. Koca mob farmını yaptık ama bir işimize yaramıyor şu anlık. Ne yapacaksak onu. Allah Allah. Ne zaman büyürse. Bunlar da sanki altın gibi mübarekler. Ulan 2 saatte büyümediler ya. Ulan ben anahtarla sandık açtım geldim. Gene büyümediniz. Siz nasıl açsınız? Ulan sizi beklerken saatler geçti. Hadi be bari biriniz büyüyün de. Yok. Bunlar büyümeyecek. Yandık bu gidişle. Dur bakayım bir. Bir yanını bir şöyle. 2, 3, 4, 5, 6 diyek.
Dur 5 olsun hadi. Şuraya şöyle. Tamam, şuraya koyarız. Tamam, burası 1 2 3, burayla 4, tamam. 4 bu yanını geldik. 2 3 4 dedik. 4 de bu yanını gelelim. 4 öyle 4 öyle geldik. 2 3 4 4 bloğa kadar su geçirim şey yapıyor gibi biliyorum. Tamam, buraya bir tane su koy. Sonra çapa neredeydi benim? Bir dakika. Allah Allah. Şimdi şöyle çapam burada. Çapayı al. Bunu da al. Bunu da al. Şunu koy. Tohumunu al. Bunu da koy. Bunu da tohumunu al. Şunu da şöyle. Heh. Burayı tüm çapalayalım güzelce ki. Buraya kabakla karpuz ekelim şimdilik. Sonra bir şey yaparız. Sonra da nasıl neler yapacaksak artık. Buğday falan tohumunu nasıl bulacağız acaba ya? Buluruz ya aslında. Şuraya kemik tozu bastım mı? Çıkar o. Tamam. Şunu da şöyle koydum. Tamam. Ben burada videoyu bitireyim mi arkadaşlar o zaman? Evet arkadaşlar, bugünkü videom bu kadar arkadaşlar. Videoyu beğenip kanala abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Bir sonraki videoda görüşürüz.